Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik ve kartlarımızı açtık. Tam merkezde bir Aziz kartı var. Aziz kartı bazen dil, din, ülke, mezhep ayrılığı gibi hani durumlar olur ya, farklı dil, farklı kültürlerden olmayı anlatır. Bazen de ben bir babayım der Aziz. Geleneklerine uygun yetişmiştir. Geleneksel yapıya uygun yetişmiş biridir arkadaşlar. Ben bir babayım da diyebilir. Diğer yandan Aziz aynı zamanda belirli bir çevrenin tanıdığı, belli bir statüsü olan bir kişiyi de temsil etmektedir. Hemen yanına gelen kartımız şeytan kartı arkadaşlar. Biraz böyle kibirli, egolu, yalancı birileri olabilir yanında ve yakınında. Şeytan kartında aldatma ve aldatılma vardır. Bazen tensel anlamda bir aldatmayı anlatabileceği gibi buradaki aldatma, kandırma, yalan söyleme, arkadan iş çevirmeyi de anlatır. Burada da bir değnek prensimiz var. Değnek prensi yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor arkadaşlar. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Ama bir taraftan aile diyor, bir taraftan hani birbirimize uyar mıyız? Belki olgun yaşta bir insan, bir taraftan belki tensel olarak sizi çok isteyen, yanında yakınında olmasını istediği biri olabilirsiniz. Ya da etrafında çok fazla yalancı insanlar var. Bunları da anlatmaktadır arkadaşlar. Burada da diyor ki yüküm diyor çok ağır.
Bir de diyor gönül yükü taşıyorum diyor. Çünkü burada kupa dörtlüsünde hiç umudu yok, hiç ümidi yok. Olmasını istediği bir durum var. Şimdi kupalar genelde duygusal durumları anlatır. Bazen genellikle aşkı anlatır arkadaşlar. Bu kupayı al ve ona götür diyor. Bu sorumluluğun alabilirsin. Sorumluluk almaktan korkma. Kupalar ayakta. Yani daha tam bitmemiş olabilir duygular. Daha fazla bu duygular kırılmadan, daha daha fazla yalnızlaşmadan bu kupayı al ve ona götür diyor. Buradaki el ilahiden uzanan bir eldir arkadaşlar. Ve diyor ki böyle yalnız elleri kolları bağlı durursan, bu şekilde oturup kalkarsan tabii ki diyor sen hiçbir şey yapamazsın. Bekleyerek olmuyor. Sorumluluk almak zorundasın diyor. Burada da bakın değnek kralı diyor ki hani değnek kralında şöyle bir şey var. Çok çevrecidir. Çevreye çok oynar. Çevrenin ne dediğine çok önem verir. El alem ne der? Giyiminden tutun, oturmasına, kalkmasına, yemesine, içmesine, her şeyine çok dikkat eder. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Bakın yüzü bu tarafa doğru dönük. Evet diyor, senin sorumluluğunu da alabilirim. Benim diyor evet sorumluluklarım çok fazla ama diyor ben aslında senin sorumluluklarını da alabilirim diyor. Düşünmeye başlamış. Yani bu kadar çok sorumluluğu varken belki geride bıraktığı aşkla ilgili, sevgiye ve sevgiliyle alakalı sorumluluk almaya korkmuş bir değnek kralı olabilir arkadaşlar. Belli bir çevre tarafından tanınmış olma olasılığı çok fazla burada arkadaşlar. Bakın burada da bir değnek kraliçesi var. Değnek kraliçesi o da çok çevreye bakar. Ateş elementidir, tutkuludur arkadaşlar. Buradaki değnek kraliçesiyle yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor. Bakın değnek kralı yukarıdan aşağı çekiyorum. Değnek prensi ve değnek kraliçesi. Yani tutku çok büyük. Daha önce bakın olmak zorunda değil. Bazılarınız gerçekten aynı çatı altında olmuş olabilirsiniz. Bir beraberlik, tutkulu bir aşk, tutkulu bir beraberlik yaşamış olabilirsiniz. Böyle bir durum bazılarınız için var. Yoksa da birbirinize tensel olarak çok çekiliyorsunuz ve bu başlangıcı yapmak istiyorsunuz. Şimdi burada yepyeni bir başlangıç var ama biraz böyle kendini geri çekmesinin sebebi yaşı, olgun, hani olgun bir insan olarak burada hissediyorum. Kendi hislerime dayanarak söylüyorum. Fakat düşünce olarak Olgun olmayan kararlar alan biri. Böyle çok fazla dediğim gibi el alemi düşünen biri. Zaten siz bu durumu çözmüşsünüz. Burada da imparator olarak gözüküyor. Yine aynı kişi arkadaşlar. Diyor ki eğer kontrol bende olursa, benim verdiklerimle yetinirsen, benim söylediğim gibi yaparsak, yani konuşmak istiyor aslında. Yani şunu şöyle yapsak, bunu böyle yapsak olur mu? Gibilerinden bir konuşma yapmak istiyor. Burada biraz sanki onun bilinç altına girmiş gibi olduğumuzu hissettim. Böyle dışarıya kupa dokuzlusuyla hani böyle çok rahatmış gibi gözükse de kupa onlusunu yaşamak istiyor. En büyük istek ve dileği kupa onlusunu sizinle yaşamak istemesi arkadaşlar. Kontrol bende olursa neden olmasın diyor. İşte bakın burada tam olarak bunu düşünüyor. Yapamam ki, edemem ki deyip kendini geri çeken aklımızdaki kişi diyor ki ben bu sorumluluğu alırım ama gelip seninle konuşacağım, kontrol bende olacak. Kontrol bende olursa daha iyi olur. Çünkü benim diyor çevrem var. Benim diyor işte mesela ailem var. Benim belli bir statüm var. Sonra el alem ne der? Bir dedikoduya sebep olmadan belki de gizli bir aşk yaşamak isteyen bir kişi çıktı arkadaşlar. Evet, açılımın enerjisi bu şekilde akıyor. Ben de bu şekilde okudum. Evet, kimlere uyduysa alıp kabul etsin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aziz kartının üzerine gelen kartımız mahkeme. Şimdi mahkeme kartıyla gerçekten buradaki kişinin, yani aklımızdaki kişinin mahkemelik süreçleri olabilir. Mahkemelik süreçlerle ilgili bir durumu vardır, bunu bekliyordur. Diğer bir olasılık da gelip dedim ya burada imparator kartıyla konuşmak, görüşmek istiyor sizinle. Sizinle kupa onlusunu yaşamak istiyor. Size değer verdiğini göstermek istiyor. Bu konuda konuşup yüzleşmek istiyorum diyor. Açık ve net olmak istiyorum diyor. Çünkü burada Aziz kartın üzerine gelen mahkeme kartı aynı zamanda gerçekten eğer ki bir kalp kırıklığı yaşadıysanız Aziz aynı zamanda dua etmeyi de anlatır. Siz bu kişiye ah etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da anlatmaktadır.
Evet, bunu şeytan kartının üzerine çektim arkadaşlar. Söylediğim gibi arkasından dönen işler olabilir. Yalan, dolan, aldatma, aldatılma, kandırılma. Yani arkasından gerçekten bir şeyler dönüyor. Bir ayrılığa mı sebep olundu? Sizinle aranıza, yani bu aklımızdaki kişinin arasına giren ayrılık, yani bir ayrılık olmuş ve bu bir aldatma olabilir. Yani diyelim ki sizinle onun arasında eğer bir beraberlik, yani gerçekten yakınlaşmaktan bahsediyorum arkadaşlar. Böyle bir şey vardı da sizi bir başkasıyla mı aldattı? Eş de olabilirsiniz, partner de olabilirsiniz. Ona göre konuşuyorum. Böyle bir şey mi hissettiniz? Ayrılmış olabilirsiniz. Ya da o bana sadece tensel olarak yaklaşıyor, tutkuyla yaklaşıyor. O beni böyle görüyor deyip arkanızı dönüp gitmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan biri var. Diğer olasılık da, yani buradaki ayrılığın sebebi bir aldatma, iki size sadece tutkuyla yaklaşıp tutkuyla bir şeyleri yaşayıp gitmesini anlatır. Üçüncüsü de onun kendi etrafında arkadaşlar yalancı insanlar var, üçkağıtçı, dolandırıcı insanlar var ve burada aklımızdaki kişi eğer bir de iş yapıyor ise burada maddi kayıplara uğrayacak. Hani iflasa kadar gidebilecek bir durum var. Ama bir eş ya da partnerseniz aldatıldığınızı da öğrenmiş olabilirsiniz. Yani illa nikah şart değil arkadaşlar. Bakın, nikahlıysanız da evliyseniz de resmi olarak burada bir ayrılık olmuş, aldatıldığınızı öğrenmişsiniz. Hiç iki tarafında diyelim ki resmi nikahı yok. Hiç evli değiller. Sadece aynı çatı altında bir şeyler yaşadıysanız burada yine aldatıldığınızı öğrenmiş olabilirsiniz. Üçüncü olasılıkta burada etrafındaki kişiler sağlam pabuç değil, öyle diyeceğim artık. Halk dilinde biraz da konuşalım dedim. Onu iflasa kadar götürebilecek, etrafında hoş olmayan, onun enerjisini aşağıya çekecek, maddi olarak kayıplar verecek, hatta onu iflasa kadar götürebilecek bir durum yaşanıyor olabilir. Her türlü okudum.
Evet, değnek prensinin üzerine çekiyorum. Mücadele etmek, çabalamak var arkadaşlar. Ben diyor yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Bunun için çabalayacağım. Bakın öncesinde çok toy hareket etmişti. 13 yaşındaki bir çocuğun zihnine sahip, hani olgun kararlar veremeyen, çocukça kararlar verebilen, toy kararlar verebilen biriyken şimdi diyor ki ben uyandım ve çabalayacağım diyor. Şimdi ayrılık olduysa senin için çabalayacağım. Sen gitme, sen bende kal gibi bir durum var. Ve bir şeyler yanlış anlaşıldıysa, eğer bir ayrılık olduysa bir aldatmayla alakalı bir kafa karışıklığı veya bu doğru olur, gerçek olur arkadaşlar. Evliyseniz de partnerseniz de her türlü okuyorum. Diyor ki ben gelip seninle yüzleşmek istiyorum. Her şeyi seninle konuşmak istiyorum da diyebilir. İflas da varsa burada bir çabalama var. Yani burada hem sizin için çabalama olacak hem de eğer ki bir mal varlığı, para kaybı, iş kaybı gibi durumlar varsa onun için de mücadele edecek arkadaşlar. Mücadele etmesi isteniyor burada. Zaten etmek zorunda. İnsan değer verdiği birini kaybetmek istemiyorsa onun için de mücadele etmek zorunda. Malını, mülkünü, parasını kaybetmek istemiyorsa onun için de mücadele etmek zorundadır. Yani aynı şey gibi oldu. 2 kere 2 4 deriz ya. Onun gibi. Evet, değnek onlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Evet, bakın. Bu kupalar ayaktayken verdiğiniz bütün emekleri, hayalleri bırakıp gidiyorsunuz. Ayrılık var. Bakın burada da ayrılık var. Burada da ayrılık var. Gidiyorsunuz. Şimdi bana karşı yeterince sorumluluk almadı diyebilirsiniz. Burada gerçek anlamda bir ayrılıktan bahsediliyor arkadaşlar. Siz bunu eşseniz de yapıyorsunuz, partnerseniz de yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bir eşseniz buradaki açılımda bazı şeylerin rengi değişmeye başladı. Bir boşanma da var arkadaşlar. Her şeyi bırakıp gitmek var burada. Çünkü kalp kırıklığı var. Yeterince sorumluluk almadın demek var. Birçok şey anlatıyor burada. Devam edelim arkadaşlar. Kupa dörtlüsünün üzerine bir kart seçeceğim.
Evet, Tılsım Kralı çıktı arkadaşlar. Konfor alanını bozmak istememiş, düzenini bozmak istememiş. Ama yani konfor alanım hiç bozulmasın, düzenim bozulmasın ama kupalar böyle ayakta, bakın burada da ayakta ama giden biri var arkadaşlar. Giden biri var. Bu kupayı al ve ona götür diyor. Yani bunu ne için yapacak biliyor musunuz? Biraz daha devam edeyim, daha da netleştireceğim. En çok da düzeni bozulmasın, konfor alanı bozulmasın diye yapıyor arkadaşlar. Evliler için diyorum. Hani ayrılırsanız malı gider, nafaka öder, parası gider, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diyor. Bunu yapmış olabilir. Aklında fikrinde böyle bir cambazlık olabilir. Bir eşten boşanma, ayrılma resmi olarak eş olacaksınız. Yani resmi nikahlı olanlar için söylüyorum. Burada gerçekten böyle bir durum var. Bu kişiye biraz dikkat edin. Bu zaten çok el aleme oynayan biri. Ama duygusal olarak siz hem duygusal hem psikolojik olarak bitmişsiniz arkadaşlar. Bu resmi bir evlilikte olsa yeterince yara aldım. Artık hiçbir şey gözüm görmüyor. Verdiğim bütün emekleri, hayalleri bırakıp gidiyorum. Hiç de umurumda değil. Hiç de umurumda değil. Başlarken böyle başlamıyor işte. İşte kolektif bu yüzden geniş arkadaşlar. Evet. Ben bunu değnek kralı üzerine çektim. Tılsım ikilisi çıktı arkadaşlar. İki kişi iki durum arasında kalmaktır. Böyle devran dönüyor arkadaşlar. Burada ilahi adaletle anlatılır. Devamlı çevreye oynamış. Bir eşi, bir ailesi varsa da çok mutlu edememiş. Bir partner de varsa iyi bir sorumluluk almamış. Eşine de alamamış. Birden fazla tılsım var. Bakın iki tane tılsım birden fazla işle meşgul olan biri. Bu sebeple de düzeni bozulsun istemiyor. Çünkü buradaki değnek kralı çok çıkarlarına düşkündür. Çok menfaatlerine düşkündür. Hani böyle yanımda kal, ben böyle istediğimi yapayım, yaşayayım. Hani mutlu da olsak, mutsuz da olsak bir arada duralım gibi bir durum çıktı. İşte bu yüzden ilahi adalet devreye girdi. Bakın mahkeme kartı. Aziz de neydi? Geleneksel yapıya uygun yaşamak, geleneksel bir evlilikten boşanma gibi bir durumda çıkabilir. Yani böyle yapılarda genelde boşanma olmuyor ya, çoluk çocuk oluyor. Bir şeyi bahane ediyorlar. Mesela biraz da mal varlığı varsa illa çok zengin olması gerekmiyor arkadaşlar.
Ya adamın bir evi vardır ama atıyorum köyde bir de tarlası vardır. Oradan da senede güzel bir gelir gelir. İşte bir emeklisi vardır. Evinde bir çalışanı daha vardır. Ne olur bu insan zengin değildir ama iyidir. Yani kimseye de muhtaç değildir. Bu düzeni bozulsun istemiyor arkadaşlar. Hiç sevmedim bu karakteri. Kızmayın bana lütfen. İmparator kartının üzerine çekiyorum. Evet, onun imparatorluğu bitmiş. Siz onu bitirmişsiniz arkadaşlar. Çok pişman. Kılıç dokuzlusu en büyük pişmanlık kartıdır. Burada korku, kaygı, tasa, keder ne ararsanız var. Vicdan azabı yaşıyor. Keşke böyle davranmasaydım. Keşke böyle yapmasaydım. Onun imparatorluğu bitmiş. Evet, bunu da ben kupa dokuzlusunun üzerine çektim. Benim diyor en büyük istek ve dileğim sensin. Şimdi sensin dediği kişi buradaki kupa tılsım dokuzlusundaki kişi. Tılsım dokuzlusundaki kişi bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran biridir. Kendi bolluğunda, kendi bereketinde biridir. Kimseye muhtaç değildir maddi olarak. Çok böyle sevgi doludur ama hayatı da güzel bilir. Yani çok fazla tecrübe almış biridir arkadaşlar. Buradaki kupa dokuzlusundaki kişi kupa onlusunu buradaki tılsım dokuzlusundaki kişiyle yaşamak istiyor. Benim diyor en büyük istek ve dileğim sensin. Evet, değnek kraliçesinin üzerine bir kart seçiyorum. İmparatoriçe çıktı arkadaşlar. Şimdi buradaki imparatoriçe nasıl söyleyeyim? Yani çok hayran olası biridir arkadaşlar. Size karşı yapılmış bir davranış olarak da çıktı. Şimdi nasıl açıklayacaksın diyeceksin. Burada gerçekten ayrılık var. Bu ayrılık üçlü bir durum gibi çıktı arkadaşlar açılımın sonunda. Bazılarınız için böyle. Bir tarafta eş, bir tarafta tılsım dokuzlusundaki kişi var. İmparatoriçe de böyle güzel endamlı bir insan ama bir tarafta da tılsım dokuzlusundaki biri var. İki kişinin arasında kalmış olan bir aklımızdaki kişi var. Diyor ki sen de ol, orası da olsun. El alem ne der diyor. Zaten burada da aziz kartıyla geleneklere uygun, geleneksel yapıya uygun bir hayatı olan ve geleneklerine sıkı sıkıya bağlı biri var. Ve burada giden kişi arkadaşlar üçlü bir durum ve İmparatoriçe de bu durumu kabullenmiyor. Yani Buradaki kişi, tılsım dokuzlusundaki kişiyi gerçekten seviyor. Bekar olan kişiyi çok seviyor. Ama burada bu durumu kabul etmeyen kişi diğer evli olan, asıl eşi olan kişi arkadaşlar. Buradaki eş diyor ki yani ben bu durumu kabul edemem. Ne yaparsan yap diyor. Yani benim umurumda bile değil. Ben bu üçlü durumu kabul etmiyorum. Bu kupalar ayaktayken arkasını dönüp giden kişi buradaki imparatoriçe aynı zamanda bakın kendine çok değer veren bir değnek kraliçesidir. Benim dediğim olacak. Yani ben senden bunu istiyorum. Bu anne. Yani burada aklımızdaki kişinin hayatındaki eş arkadaşlar. Ve tanınmış bir insan olabilir. Hani tanıdıkları birinin işte mesela kızıdır derler ya. O tarafa karşı da sıkıntılı arkadaşlar. Çok pişmanım diyor. Ben ne yaptım diyor. Bir tarafta boşanma davası açılmış olabilir. Bakın böyle bir şey yaşıyor olabilir. İki kişi iki durum, ikisi de hani elimin altında olsun, ikisi de olsun diyen bir kişi bu arkadaşlar. Ve bir tarafta da siz tılsım dokuzlusundaki kişi size de sizi de hayatında istiyor. Zaten en çok istediği şey de kendi düzenini bozmadan sizi hayatında istemesi. Fakat buna imparatoriçe yani değnek kraliçesi, asıl eş istemiyor, onay vermiyor arkadaşlar. Ben bu durumu istemiyorum, kabul etmiyorum diyor. Etmiyorum. Şimdi o da arada kalmış arkadaşlar ve diyor ki ben diyor ne yaptım? Ne yaptım diyor. Şimdi gitmiş buradaki imparatoriçe. Boşanma davasını da açmış. El aleme de çok böyle oynayan biri. Fakat buradaki tılsım kralına ben ne demiştim? Burada biraz dikkatli olun. Gelip size sevgiyle, aşkla ayrılan kişiye söylüyorum arkadaşlar. Resmi olarak ayrılan kişiye söylüyorum. Özellikle eşe söylüyorum. Gelip sizin gönlünüzü almak istiyor ama yani o alsa da bu duruma hani siz buna inansanız da inanmış gibi yapıp geri dönseniz bile ki burada kararlısınız. Geri dönüş istemiyorsunuz. Siz gerçekten bir mahkeme başlatmış olabilirsiniz. Burada üçüncü kişi yani aklımızdaki kişi gerçekten bu durumun yeni öğrenmiş olabilir. Aldatıldığını yeni öğrenmiş olabilir arkadaşlar. Şeytan kartında aldatılma da vardır. Burada bunu öğrendiği için biraz böyle üzülmüş. Bütün kupalar ayaktayken arkasını dönüp gidiyor. Sen diyor böyle bir şey mi yaşadın? Tamam, git orada ne istiyorsan yaşa. Ben seni istemiyorum.
Üçüncü kişi aklımızdaki kişiyi boşuyor arkadaşlar özetle. Ve aklımızdaki kişi de düzeni bozulmasın diye bu kupayı uzatmak istiyor arkadaşlar. Tamam mı? Böyle bir şey çıktı. Onun için ben buraya ayrıca konuşmak istedim. Böyle bir enerji aktı arkadaşlar. Ben de böyle okudum. Ve asıl istediği kişi de kupa dokuzlusunda en büyük istek ve dileğini kalbine saklamış. Hatta perdenin arkasına saklamış. En büyük istek ve dileği diğer bekar olan kişi. Mutlu olduğu kişi arkadaşlar. Ama buradaki imparatoriçe de onun eşi. Onun için iki kişi iki durum arasında kalmış ve pişmanlıklar yaşıyor arkadaşlar. Mücadele edeceğim diyor. Seni de bırakmam, burayı da bırakmam diyor arkadaşlar. Aziz Allah. Arkadaşlar kapatamıyorum ben. Donduramıyorum. Böyle bir özelliği yok. O yüzden devam ediyorum. Diyor ki seni bırakmam. Sen ne yaparsan yap. Sen benden ayrılmak mı istiyorsun? İstersen boşanma davası aç. Ben seni bırakmıyorum. Bunun için gerekli bütün mücadeleyi vereceğim. Ama sen de olacaksın, o da olacak. Çünkü düşünmüş, taşınmış, vicdanen rahat değil. Diyor ki seni de bırakamam, seni de bırakamam. Gece uykusuzlukları yaşıyor arkadaşlar. Vicdanen rahat değil, korkuyor. İki tarafı da kaybetmek istemiyor. Burada maddi düzeni bozulmasını istiyor. Hem de kendini kötü hissediyor olabilir eşine karşı da. Çünkü burada aldatan kendisi arkadaşlar. O yüzden de burayı da bırakmak istemiyor. Burayı da hayır diyor. Yani bir karar almış, kontrol bende olacak. Sen de olacaksın, o da olacak. İkiniz de kaybedemez. Yani burayı bıraksa, buraya dönse rahat değil. Psikolojisi bozulmuş. Diyor ki seni bıraksam buraya dönsem, hayır, ikiniz de olacaksınız. Aldığı karar da bu. Üçüncü kişi onu boşamak istiyor ama o aklımızdaki kişi boşanmak istemiyor arkadaşlar. Böyle çıktı vallahi. Ne bileyim ya, vallahi diyorum ama okumanın enerjisi böyle. Ben böyle okudum değil. Her şeyi Yaradan bilir arkadaşlar. Ben bilemem. Yani ben de şaşırdım. <laughs> Çok ilginç çıktı. Evet. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.